Şimdi ana muhalefetle devam edeceğiz. Efendim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultay gecesi baskı gördüğü görüntülerin ortaya çıkmasının ardından C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den dikkat çeken açıklamalar geldi. Özel, Kemal Bey ilk turun ardından elimi kaldıracaktı ancak bunu engellediler dedi. Partide devir teslim töreni de yarın yapılacak bu arada, onun da bilgisini paylaşalım. Gelin ana muhalefette neler yaşandı, son gelişmeler neler bakalım.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Böyle şey olmaz. İzin vermiyoruz ya. Mücadele edeceğiz, kaybedeceğiz.
İlk turdan sonra çekilmek istedi ama etrafını saran danışmanları ve partililer buna izin vermedi.
İzin vermiyoruz ya. Mücadele edeceğiz, kaybedeceğiz.
Bu görüntülerin ortaya çıkmasının ardından Özgür Özel'den dikkat çeken açıklama geldi. Özel, Kemal Bey ilk turun ardından elimi kaldıracaktı ancak bunu engellediler dedi.
Birlikte sahneye çıkacağız diye bilgilendirdiler beni. Kemal Bey büyük bir ekiple geldi. Bağırışma başladı. Seçimi alacağız, bizi böyle bırakamazsın diye. Kemal Bey'i elimi kaldırmış kabul ediyorum. Çünkü o niyetle geldi. Kurmay aklından yoksundu. Gerçek kurmay, lider birinci turda salt çoğunluğun altında kaldıysa rakibinin elini kaldırır.
Sözcü gazetesine konuşan Özel, kurultay konuşmasının ardından bağırmanız hoş olmadı diyerek kendisine tepki gösteren Selvi Kılıçdaroğlu'yla yaşadığı diyaloğun perde arkasını da anlattı.
Bunu söylemeniz doğru olmadı gibi bir şey söyledi. Neyi dedim? Söylediniz ya, otuz dokuz milletvekili belirlenirken orada değildik diye. Cevap vermedim. Kemal Bey kalkınca ben heyette yoktum dedim. O da varsın biliyorum dedi. Oğuz Kağan Salıcı dışında kimse bilmiyordu dedim. Tamam o zaman dedi. Elini öptüm.
Bir açıklamada Kılıçdaroğlu'na çekilmenize izin vermiyorum diye bağıran danışmanı İmam Bakır Üküş'ten geldi.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu genel başkan olmak isteseydi yapması gerekenleri yapardı ve bu kurultayı da alırdı. Ben bırakın Kemal Kılıçdaroğlu'na bir saygısızlık yapmayı, uğruna canını vermeye hazır olan insanlardan bir tanesiyim.
İkinci tur oylama için salona gelen ve sonuçların belli olmasını beklemeden kurultay salonundan ayrılan Kemal Kılıçdaroğlu da sessizliğini bozdu. T V yüze konuşan Kılıçdaroğlu, tüm kurumların C H P'deki demokrasiye örnek alması gerektiğini söyledi. Tartışmalar doğaldır dedi. C H P'de şimdi gözler yarın yapılacak devir teslim törenine çevrildi. Özel törenle genel başkanlık görevini Kemal Kılıçdaroğlu'ndan teslim alacak.
Öğlen saatlerinde Kemal Bey ve Selvi Hanım'ın evlerinde kahvelerini içiyoruz. Sonra hep birlikte devir teslim törenini yapacağız ve iktidar yürüyüşünü oradan başlatacağız.